Doğal Tık Bilgiler kanalının ilk videosuna arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar hem Doğal Tık hem de YORDİS kanalına yayınlayacağım bu videoyu. Arkadaşlar öncelikle ben Yusuf arkadaşlar. Gelin bakalım, gelin şöyle gelin. Zaten YORDİS kanalını izleyenler biliyor. Doğal Tık kanalının ilk videosu bu arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle tavuklarımız var arkadaşlar. Arkada ördekler var. Bağırıyorlar. Bu damacalı suluk arkadaşlar bu. Bu suluk çok iyi. Bunu dolduruyoruz böyle içine suyu. Bakıyor işte böyle. Bunda da su kalmayınca işte. Böyle boşalınca su kalmıyor işte buna da. Şöyle civcivleri göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle civcivlerimiz de var. Bu da suları, dayamları. Aha. Bu iki cici böyle burada büyüdüler bayağı. Hı. Murat. Bakın böyle arkadaşlar görüyorsunuz bunları da. Bu da tavuğumuz. Bek gel lan. Arkadaşlar bu kümeslerimiz falan içine böyle cici o zaman cici koyuyoruz. Civciv koyuyoruz arkadaşlar. Şu anlık civcivimiz olmadığı için boş. Bunun içi de boş arkadaşlar. Şu anlık bir hayvan yok bunda. Arkadaşlar. Ördekleri de göstereyim size şu.